Merdivenlerden iniyorum. Şimdi saat dördü kırk beş geçiyor. Maç yedide başlıyor. Aslında halen süre varmış gibi ama A blokta kalıyorum. Burası yemekhanemiz. Burada oturma yerlerimiz var. Bir de e, yurtların içinde veya çok yakınında genelde bir tane A T M oluyor. Bir veya iki. Yani hiç olmama ihtimali de var. Tabii de Samsun'da benim gördüğüm yurtlarda her zaman denk oluyor yani. Öyle denk geliyor. Şimdi burada parmağımı okutuyorum. Ve çıkış yaparken parmağımı okutuyorum. Şöyle şimdi tramvayla gitmem gerekiyor. Çünkü stadyum tramvayın yanında. Ve buradan oraya bir e, otobüs dolmuş gitmiyor. Tramvayla gitmem mecburi oluyor yani. E, bir de işte erken çıkmamın nedeni o. Bizim yurdumuz şu az önce çıktığım yer e, tramvaya on beş yirmi dakika kadar uzaklıkta. Yani dört çeyrek, dört, beşe çeyrek varken çıktım. beşi çeyrek geçe veya biraz daha öncesinde tramvaya varmış olacağım. Ama bak halen yolum uzun. O yüzden burada kapatacağım. Tramvaya doğru geldiğimde tekrar açacağım. Çok mantıklı değil mi? Bence de. Bak yurdum güçlü Türkiye için yazılan yer var ya, işte orası. Bu kadar yolu geldim. Ama halen bayağı bir yolum var. Şu an yarısını tamamladım sayılır. Şimdi biraz sonra tekrar açacağım. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne gidiliyor zaten buradan da. Bir tane araba şu an büyük ihtimal bozulmuş. Su dolduruyor adam. Bu yoldan sapıyoruz. Bu yol bizim üniversiteye de gidiyor. Şimdi göstereceğim zaten. Bak bu çiçekler. Hmm.
Yolda ilk defa, inan ilk defa güzel gözüküyor şu an. Çünkü çok yeşil olmuş böyle bir. Normalde bu kadar böyle yeşil gelmiyordu. Bu sefer öyle geldi. Şu gördüğün zaten tramvay yolu bak. Tramvay oradan geçiyor. Üniversitemizin amblemi mi diyeyim, sembolü mü diyeyim, amblemi mi diyeyim. Burası da arama kurtarmanın yeri de ne arıyorlar ne kurtarıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Bak normalde şuraya gideceğim, bak adam arabayı tamir etmiş. Ama dörtleri yakmış demek ki. Görmüyorum bak. Üniversitenin girişi böyle. on dokuz Mayıs Üniversitesi. Şurada güvenlik abiler falan işte falan işte. Ben buradan devam edeceğim. Üniversitenin girişi böyle de tabii girdiğin gibi şey başlamıyor. Fakülte yok yani. Şimdi karşıya geçeceğim. Ay. Yani işte bu yurdu sevmememin nedeni, yani nedenlerinden biri, bir tramvay için geldiğim yola bak işte. Yani, yani diğer tüm yurtlar böyle genelde tramvaya beş dakika gibi bir şey. Maksimum o da yani beş dakika. Bizim yurtsa on beşten başlıyor. Burada da erik var. Erik lamela. Şurada da bir tane yurt var da Ensar Vakfı varmış. Orası yarı özel gibi bir şeymiş. İşte tramvayı gördük. Sonunda durağı gördük. Neyse tramvayın orada açayım ben tekrar. Şimdi durağa geldim. Şurası abonman yaptırdığın yer ve öğrenci kimliği kartını aldığın yer.
Ya var ya, cidden şu uzaklık beni bitiriyor ya. Ben yürümeyi seven bir insanım ama neyse, şimdi tramvaya geldim. Kartımı basacağım. Bak bu abiler de maç izlemeye gidiyorlar herhalde. Samsunspor atkısı var. Şurada bir iki elemanda da var. Samsunspor maçlarının olduğu zaman tramvay ücretsiz oluyor. Şöyle zaten. Şimdi bak, tramvay durakları burada. Yurtlarla başlıyor ama bu yurtlar dediği yer kapandı. Eğitim Fakültesi Yaşam Merkezi, ben Yaşam Merkezi'nde iniyorum. Sağlık Bilimleri Diş Hekimliği. Yani ulaşım tramvayla çok kolay. Her yere gidiyor sayılır. Yani üniversite için her yere gidiyor. Şurası Türk İş bak. Benim eski oturduğum yer. Ben şu an Eczaneler durağından biniyorum. Eczaneler değil zaten. Gideceğim yer de tam şurası, stadyum. Yani şuradan baktığın zaman saysam uzun sürer şimdi ama bayağı bir durak var. Tramvay her durakta duruyor. iki saat, iki saat değil aslında. İşte bir üç beş dakika bekliyor, yolcu alıyor. Tramvay bir dakika sonra gelecekmiş, öyle yazıyor. Saat de beş bu arada. Çok hızlı yürüdüm. Ekstra böyle bir hızlı yürüdüm. Neyse şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bu maç bu arada Samsunspor için ayrı bir önemli. Neden önemli? Çünkü zamanında bundan on üç yıl önce Samsunspor Samsunspor Sivasspor'a kaybetmiş ve küme düşmüş. Yani Sivasspor'a kaybettikten sonra küme düşmüş. Şimdi on üç yıl sonra Sivasspor Samsun'a kaybederse küme düşecek. Yani tam tersi durum olmuş oluyor. Samsunlar bugün kazanmayı çok istiyorlar ve yüksek ihtimalle kazanacaklar ve Sivasspor küme düşecek. İşte yani kaderin cilvesi mi oluyor artık? Ne oluyorsa Sivasspor'u ben de sevmem de. Bugün Samsunspor taraftarıyız gibi bir şey.
Samsunspor'un teknik direktörü Thomas Reis. Sivasspor'un teknik direktörü de e, Rıza Çalımbay. Rıza Çalımbay kısa bir dönem, şöyle bir on on beş maçlık kadar kısa bir dönem e, Hatayspor'u yönetti bu sezon. Hatayspor'da ama başarılı olamadı, gönderildi. Yani şu an için şöyle söyleyebilirim. Rıza Çalımbay yerine başka biri gelseydi Hatayspor'a belki şu an küme düşmemiş olabilirdik. Ama tabii bu bir varsayım. Şimdi stadyuma kadar yürüyeceğiz. Buraları kessem de olur. Sivas kümeye diye bağırıyorlar. Yani de ben de şunu anlamıyorum. Adamlar kazanmasınlar mı yani? Siz kümeye düşmeyin diye adamlar da size hemen maçı versin ya. Biraz saçma geliyor ama. Ne yapacaksın işte? Ha, Kuzey Üst tribünü. Ben buradan gireceğim şimdi. Şimdi kapatıyorum.
Arkadaşlar ileriki kapı da aynı. Bak şurayla aynı kapı. Sol taraftan da girebilirsiniz, sol taraftan. Bak şurayla aynı kapı.
Sol taraftan girelim o zaman. Enayi miyiz değil mi ya? Baksana o kadar sıra var. Bir de kart okumuyor falan böyle. Gerilim oluyor, abi bağırıyor arkadan. İlerlesenize falan böyle. Sakinmiş bak burası. Buradan geçelim. Altı buçuk. Yani maçın başlamasına yarım saat var. Şimdi yine de tabii erkenden gidip yerimizi alalım da. Sonra yoğunluk oluyor ve giremiyorsun. Resmen böyle izdiham oluyor. iki yüz yirmi dokuz aslında var ya. Şuradan gireyim direkt. Çok güzel bir atmosfer var. Bak şimdi çocuklar antrenman yapıyorlar. Şurası kuzey alt oluyor. Bunlar da çok kötü şut çekiyor ya. Bir kere ben çıksam var ya şurada görecektim. Bak şut çalışıyorlar. Bak şuta bak şimdi. Gördün mü topa vuruşa bak. Bak tekrar vuracak. Şuta bak şimdi. Bir tane ben vurayım. Bir tane. Bak kaleci izlemiyorken bir tane attı. Berbat şut çekiyorlar ya.
Samsunspor'umuzun golü. on dört numara. Nani! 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 on dört numara. Nani!
Şimdi maç bitti. Sivasspor kümeye düştü. Sivaslılar halen desteğe devam ediyor ama Sivasspor artık maalesef Hatayspor gibi kümeye düştü. Yani Rıza Çalımbay'ın düşmesine üzülmedim. Ben de yavaş yavaş çıkıyorum. Stadyumdan çıktım şimdi. Artık yurda döneceğim. Video da bu kadardı. Umarım beğenmişsindir. Görüşmek üzere.